Ve Batshuayi fenerbahçeden gittiğine gideceğine pişman olacağının ilk işaret fişeğini yaktı. Fena rezil oldu. Bir de henüz gerçekleşmeyen ve Mourinho'nun özellikle istediği golcü transferinde de fenerbahçe için sıcak gelişmeler var. Evet, Galatasaray ilk hazırlık maçında mağlup olurken büyük paralar verip yedekte oturtacakları Batshuayi galatasaray formasıyla kaçırdığı golle herkesi şaşırttı. Yok artık dedirtti. Fenerbahçe formasını giydiği ilk maçta Dinamo Kiev'e karşı stresli dakikalarda önüne gelen ilk topa müthiş vurup attığı golle sarı lacivertli formaya merhaba diyen Batshuayi kariyerine harika başlamış, Beşiktaş'taki gibi direkleri dövmeden, penaltı kaçırmadan müthiş bir 2 sene geçirmişti. Ancak galiba Batshuayi galatasaray formasıyla aynı sinyalleri veremedi. Vermeyecek gibi de duruyor. Batshuayi sarı kırmızılı formaya henüz alışmamışken Fenerbahçe'de birinci forvetini arıyor. En-Nesyri için Sevilla'ya ödenecek rakam tam 12 artı 2 milyon euro bonservis bedeli. Artı olarak futbolcuya ödenecek yıllık 9 milyon eurodan 4 yılda 36 milyon euro, yani toplamda 56 milyon euro. Fenerbahçe ayrıca yarıştan çekilene kadar Olympiakos'a UEFA Konferans Ligi'ni kazandıran El Kaabi'ye yıllık 3 milyon eurodan 3 yıllık sözleşme teklif etmişti. Faslı oyuncu İstanbul'a birinci forvet olarak gelmek istediği için, yedekte oturmak istemediği için artık Fenerbahçe'nin gündeminde değil. Herhangi bir forvet gelene kadar Edin Dzeko as forvet olarak devam ediyor. En-Nesyri ve Dzeko'nun ardından üçüncü bir forvet arayan Fenerbahçe'nin Rennes'le Bertuğ Yıldırım için pazarlığa hala devam ettiği bildirildi. 7 milyon eurolardan bahsediliyor. Fenerbahçe bu rakamı sıkı pazarlıkla aşağıya çekmeye çalışıyor. Cenk Tosun da Fenerbahçe'nin gündeminde ve Beşiktaş'la Cenk arasında herhangi bir anlaşma sağlanamazsa, sözleşme görüşmeleri boşa çıkarsa 33 yaşındaki Cenk'in sarı lacivertli formayı giymesi de sürpriz olmayacak.